Optimum Global Markets Mağduriyeti, www.kriptohukukcu.com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Son dönemde bazı yatırımcıların yaşadığı ciddi mağduriyetler arasında Optimum Global Markets platformu öne çıkıyor. Maalesef birçok kişi bu platform aracılığıyla kayıplar yaşamış durumda. İlk başta cazip gelen yatırım fırsatları ve güven veren tanıtımlar, zamanla daha büyük kayıplara yol açabiliyor. Bu tür dolandırıcılık yöntemleri, genellikle yatırımcılara yüksek kazanç vaatleriyle başlar. İnternetteki reklamlar veya videolar aracılığıyla karşılaştığınızda, altın veya kripto paralar gibi değerli varlıkların daha yüksek kazançlarla alınıp satılabileceği anlatılır. Bununla birlikte, bazı kullanıcıların bu platforma yönlendirilmesi için sahte bir güven ortamı oluşturulmaktadır. Yatırım yapmaya karar verdikten sonra, size sunulan bonuslar ve promosyonlar, daha fazla yatırım yapmanız için bir araç haline gelir. Ancak bu tür tekliflerin arkasında çoğu zaman dolandırıcılık yatmaktadır. Kayıtlı dolandırıcılar, kullanıcıların kaybettikleri paraların terör finansmanı, uyuşturucu ticareti veya kara para aklama gibi suçlarla bağlantılı olabileceğini unutturmamalıdır. Bu tür durumlarla karşılaşmanız halinde, çalınan kimlik bilgilerinizle adınıza bankacılık işlemleri veya illegal işlemler yapılabilir. Bu gibi endişeler, yaşanan kayıpların yanı sıra büyük bir güvenlik tehdidi oluşturur. Örneğin birçok kişi, Optimum Global Markets platformunda sürekli olarak para yatırdıktan sonra, çekim yaparken ek ödeme talep edildiğini fark etti. Bu, dolandırıcılık işlemlerinin klasik bir örneğidir. Ayrıca şikayet ettiğinizde hesapların kapatılacağı ve tüm paranızın gideceği tehdidiyle karşılaşmanız, bu platformların ne kadar tehlikeli olduğunu göstermektedir. Bu noktada tecrübeli bir hukuk ekibiyle çalışmanın önemi büyük. Siber suçlar ve dolandırıcılıkla mücadele konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisi, mağdurların haklarını korumak için etkili stratejiler geliştirebilir. Unutmayın ki, bireysel olarak dava açma hakkınız bulunmaktadır. Bu, yaşadığınız mağduriyeti gidermek ve benzer durumların başkalarının başına gelmesini önlemek için önemli bir adımdır. Eğer siz de Optimum Global Markets gibi bir platformda mağdur olduysanız, yaşadıklarınızı paylaşarak başkalarının bu tür dolandırıcılıklara karşı uyanık olmasını sağlayabilirsiniz. Duyduğunuz her fırsatı değerlendirmek yerine, her zaman dikkatli olmalı ve finansal güvenliğinizi riske atmamalısınız. Unutmayın, kaybedilen paralar geri alınabilir ve bu süreçte profesyonel bir destek almak, haklarınızı korumanızda büyük bir yardımcı olacaktır.